Ahmet ne yapıyorlar bunlar? Hulusi ne yapıyor?
Hulusi Fatma'yı da ısırdı. O da mı zombi oldu ne?
Ya gerçekten mi?
Şimdi bakalım. Fatma. Fatma. Ah! Oh! Fatma da zombi olmuş.
Hey, ikisi de zombi oldu.
Bak bak.
Aa, şu yüzüne bak.
Ah!
Aa,
İyice güçlendiler var ya bunlar.
bunlar zombi olmuş.
İkisi beraber oynuyorlar, geziyorlar bak.
Ne yapıyor? Aa.
Şuna bak, şuradan bak hele şunların tipine. Şunların tipine bak.
Fatma, Fatma, kızım. Şu haline bak, ne hale gelmişsin böyle.
Aa, çok güçlenmişler bunlar. Çocuklar. Çocuklar.
Ne oldu bunlara ya?
Yorgunluktan bak hele ne olmuş. Varayım mı bir tane?
Gidelim bakalım ne yapıyorlar.
Hulusi. Fatma.
Hulusi, Fatma, kendinize gelin ya.
Ah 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 acıttı.
Aa, Ahmet, Ahmet, Ahmet de tuttu.
Ah.
İnanmıyorum, beni de tuttu Ahmet.
Ah.
Isırma kız. Ay, yapma, yapma. Kendine gel.
Ah. Ah. Çocuklar ben kurtarayım beni. Tut tut tut.
Ahmet, ben seni nasıl kurtaracağım ya? Hadi kalk.
Ah.
Hadi gel Ahmet, kaç, kaç oradan Ahmet, kaç. Seni de zombi yapacaklar yine. Kaç, kaç. Dur çocuklar, durun, yapmayın. Yapmayın, o babanız, yapmayın. Yapma, yapma. Yapma. Yapma Hulusi, ısırma. Hayır, yapmayın. Çocuklar durun. Yapmayın ya, yapmayın ya. Yapmayın çocuklar. Ahmet kaçalım, gel gel, kurtul, kaç. Kaç kaç, ver elinde, kaç. Gel. Hulusi dur. Kaçsana Ahmet, gel, kapıyı örtelim hemen. Ahmet gelsene. Gel, tut elini. Kapıyı ört, kapıyı ört hemen.
Ah.
Oy.
Ah.
Ya bunları nasıl döndüreceğiz? Nasıl eski hallerine gelecekler? Ahmet bir fikrin yok mu? Düşünelim bakalım ya.
Isırdı.
Ya inanmıyorum gerçekten, nasıl sardı? Ya bari sen yapma.
Ben de zombi oldum.
Ben tek başıma ne yapacağım? Ne yapabiliriz Ahmet ya?
Hiçbir şey düşünemiyorum. Çocuklar. Ne yapmamız lazım ya?
Ne yapıyorlar acaba?
Orada deli gibi her tarafa saldırıyorlar. Bak bak.
Hey,
Kapıyı kilitledim ama. Ne yapacağız?
kapı kilitli mi?
Kapıyı kilitledim. Panzehir hazırlayalım bunlara.
Evet. İşe yarar mı ki panzehir?
Şöyle son kez bir bakalım. Şöyle son kez bir bakalım ne yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Bakalım.
Ay bizi fark etmesinler. Kendi başlarına oynuyorlar.
Tamam, ben size panzehir hazırlayacağım çocuklar, sizi kurtaracağım. Panzehir hazırlayalım. Evet. Az bir şey.
Nane. Ondan sonra az bir şey. Kahve. Ondan sonra az bir şey. Karabiber. Bunlar zombinin bunlar kombinin panzehiri olacak. Bunu çocukları kurtaracağım. Şöyle bir kekik. Kekik. Şöyle az bir şey bal. Sonra esas antibiyotik. Bu da zombi kovan. Evet. Karıştıralım. Şimdi oldu bak.
Aa, oldu Ahmet gerçekten. İnşallah işe yarar.
İnşallah.
Hadi gidelim bakalım çocuklar, içirelim. Önce bir bakalım. Ya bunu içmezler. Bunlar uyuması lazım ilk önce.
İçime de. Aynen. Aynen uyuması lazım.
Evet, ağızlarına sıkarız.
Hadi bakalım. Ben alayım panzehiri.
Hadi. Bakalım ilk önce ne yapıyorlar?
Aç kapıyı. Şimdi bunlar bak.
Bakalım ne yapıyorlar?
Ha, uyumuşlar.
Aa, iyi uyumuşlar uyumuşlar. Hadi içirelim bunlara.
Daha bir dakika uyanmadan.
Hadi. Ne oldu? Hadi girelim içeriye. Ha, şırıngayla mı içireceksin? Hadi bakalım o zaman.
Dur şunu bırakayım da.
Çektin mi?
Çektim. Sessiz sessiz. Önce Hulusi'ye. Önce Hulusi'ye. Tamam. Şimdi bak. Tamam. Hadi gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Uyandıklarında bunlar inşallah düzelir.
Ört kapıyı da. Burada bekleyelim.
Bakalım mı bir tane daha?
Hadi bakalım.
Ha, Hulusi düzelmiş.
Düzelmiş mi?
Hı?
Aa, şükür.
Fatma, Fatma'nın yüzü kapalı. Ha, Fatma da düzelmiş.
Fatma da düzelmiş.
Fatma, kalk kızım. Aa, kendine gelmiş. Oh, Hulusi.
Hulusi, Hulusi uyanmadı da halen.
Hulusi. Ah.
Ay baba.
Aa, düzelmişler.
Baba ne oldu?
Hulusi seni ısırdı, zombi oldunuz ikiniz. Ama ben size panzehir verdim, sizi düzeltti.
Yok.
Oo, canlarım benim.